Herkese merhaba. Ee, bu videoda farklı bir konu konuşmayı hedefliyorum. Ee, çocuklar için felsefe, P dört C e, dedikleri e, çocuklar için felsefe konusunu konuşmak istiyorum. Bu konuda son zamanlarda daha çok çalışma çıkıyor. Ee, daha çok e, ilgi duyuyor veliler. Ee, çocukların ilgisini ne derece çekiyor bilmiyorum ama e, akademisyenlerin, özellikle felsefe alanında, eğitim alanında çalışan kişilerin ilgisini çeken bir konu. Ee, geçtiğimiz zamanlarda çıkmış bir kitabımız vardı. Ee, Felsefe Şekeri isminde. Ee, bu kitabın e, içeriğini kullanmayı tercih ediyorum. Birçok kaynaktan faydalanarak hazırlamıştık bu eseri. Ee, şeyde e, Kartaneleri kreş ve gündüz bakım evinde bir eğitim verdik. Bu eğitimde e, öğretmenlerimizle birlikte acaba okul öncesi çocuklarda e, felsefeyi geliştirmek için ne yapabiliriz diye konuştuk. Burada gördüğünüz üzere elimde bir materyal var. Bu materyali aslında bir teknik e, anlatmak için kullandım. Bu tekniğe trafik ışıkları tekniği diyebiliriz. E, çocuklara beyinlerini kontrol etmeyi, düşünmeyi e, öğretmeyi hedefleyen bir e, teknik daha çok. E, temelinde ne yatıyor? E, içinde bir e, içinde bir kutunun içinde bir materyal var. Salladıkça o ses çıkarıyor. Sesli uyarıcı. E, farklı sarı, kırmızı, yeşil gibi trafik lambalarındaki o üç rengi kullandık. E, o da görsel uyarıcı olacak. Bu şekilde e, bir e, materyalimiz var. Materyal e, kırmızı, çevirince sarı, sonra çevirince yeşil olacak şekilde üçgen piramit bir yapısı var. Ve e, bu kitaptaki yirmi tane soru var. Bu yirmi soru çok seçilerek hazırlanmış yirmi soru. Uygulaması kısmı var. E, uygulama sonuçlarına da yer verdik. Ve e, bir fotokopi var. Orada yirmi tane soru var. Bu yirmi soruyu, e, sorulabilecek yirmi soruyu e, seçtik. Bu teknikte uygulamaya çalıştık. Öğretmenler her gün bir soru sorabilir ya da haftada bir tane soru sorabilir. beş dakika on dakika bu etkinliğe katılabilir ve yıl sonunda bu kitaptaki bu yirmi soru bitmiş olduğunda büyük ihtimalle çocukların düşünme becerileri gelişecektir.
Ee, ilk başta sus diyerek başlıyoruz. Ee, susar mısın biraz daha kibar bir ifade oluyor. Ee, kibarca da konuşulabilir ama bu beyni eğitmeye yönelik bir e, boyut olduğu için sus, düşün ve konuş diyeceğiz. Yani net. Acaba rica etsem düşünebilir misin bu konular hakkında deyip konuyu abartarak, konuyu değiştirerek, konuyu saçaklandırarak amacından uzaklaştırmak istiyoruz. Evet, ilk başta bir susma, bir sakinlik, bir sessizlik dönemi olmalı. Sonra soruyu duracağız. Bir sonraki durum düşün durumu. Son, en son ise konuş. Konuş dediğimizde herkes konuşacak. Şimdi e, sus dedikten sonra içinde e, salladığımızda ses çıkaran o küçük e, kutuyla birlikte sus diyerek tek tek öğrencilerin isimlerini sayarak onların yanına giderek onları susturmaya çalışıyoruz. Susmalarını ve sessiz olmalarını tek tek söylüyoruz. Grupça söylemiyoruz. E, bir sonraki aşamaya geliyoruz. Sonra e, düşün dediğimizde, herkesin sustuğunu fark ettiğimizde bir sorumuzu soruyoruz ve diyoruz ki e, insanları ne mutlu eder? Bu soruyu soruyoruz. Örneğin buradaki ikinci soru. İlk soruyu atlamamış olayım. İlk soruyu da söyleyeyim. E, hiçbir şeyi düşünmemek mümkün müdür? Bu da birinci sorumuz. Ee, Burada soruyu soruyoruz ama soruyu sorarken e, tekrardan e, herkesin o sarıyı görmesi, düşünün bakalım e, insanları ne mutlu eder, haydi insanları ne mutlu eder düşünün bakalım diyerek öğrencilerin o soruyu tek tek duyduklarına emin oluyoruz. Ee, Yine dolaştırıyoruz yani bu düşün ön plandayken. Yalnız burada soruyu açarken soruyu seçeneklendirmeyin. İnsanları ne mutlu eder? Kahve, çay, para, hadi bakalım söyleyin diyerek seçenek vermeyin. Onlar sessiz bir durumdayken soruyu düşünürken kendilerini mutlu eden, dolayısıyla insanları da mutlu edebilecek şeyler düşünmeye başlasınlar. Ee, düşün yazısını koyduktan sonra oraya koyup bir iki dakika düşünmelerini beklemeliyiz. Eğer düşünüyorlarsa yere doğru bakıyor olabilirler. Bu yere doğru bakmadan biz e, düşünmeye çalıştıklarını anlayabiliriz. E, bu süreyi gitgide uzatmamız lazım. Yani bir dakika ile başlanabilir ama daha sonra iki dakika, üç dakika yaşlarına göre e, durma süresini arttırabiliriz. Yaşları kadar durulabilir yani en az. E, en sonda evet artık konuş diyeceğiz. Konuşu tek tek gezdirmeye gerek yok. E, konuşu hızlıca dolaştırabiliriz. E, ya da direkt çevirip haydi bakalım konuşun çocuklar söz isteyerek deyip onların konuşmalarına izin vermeliyiz. Yani eğer bu e, trafik ışıkları tekniğini kullanarak felsefe yapmaya çalışırsanız e, çok başarılı olacaktır. Ben e, isterseniz kitaptaki e, diğer soruları da okuyayım. E, bu videoyu izleyen kıymetli öğretmenler belki sınıflarında beşer onar dakikalık süreçlerle bu e, tekniği kullanmak isterler.
Bir. Hiçbir şey düşünmemek mümkün müdür? İki. İnsanları ne mutlu eder? Üç. Herkes iyi olsaydı dünyamız nasıl olurdu? Dört. Çirkin gördüğün şeyler değersiz midir? Beş. Hayvanlar da bizim gibi düşünebilir mi? Altı. En sevdiğin kitabı en sevdiğin arkadaşın yırtarsa ne yaparsın? Yedi. Oyuncaklarımızı neden toplamalıyız? Sekiz. Yemeğimizin tamamını yemezsek ne olur? Dokuz. Herkes kötü bir davranışa iyi davranış derse kabul eder misiniz? on. Korkak bir çocuk büyüyünce de korkak kalır mı? on bir. İyilik için yalan söylemeli miyiz? on iki. Hangi oyunlar daha güzeldir? on üç. Kendi kendimize yalan söyleyebilir miyiz? on dört. Çok sevdiğiniz bir oyuncağı sevmediğiniz birisi size hediye ederse mutlu olur musunuz? on beş. Sadece siz yaşadığınız bir dünya, sadece sizin yaşadığı yaşıyorsunuz. Sadece sizin yaşadığınız bir dünya güzel olur muydu? on altı. İnsanlar sadece insanları mı severler? on yedi. Hiç koku almasaydınız ne olurdu? on sekiz. Bebek doğup yaşlanmak mı yoksa yaşlı doğum zaman, doğum zamanla bebek olmak mı isterdiniz? on dokuz. İnsanlar sizin konuşmadan, insanlar siz konuşmadan sizi anlayabilirler mi? yirmi. Bir kuş olsaydın çocuklara ne derdin diye yirmi tane soru. Bu sorular nasıl hazırlandı? Bunun içeriğini ve uygulama esnasında elde ettiğimiz tecrübeleri bu kitaptan bulabilirsiniz. Çocuklara felsefe öğretmekten amacımız Sokrat öncesi doğacıları, Sokrat'ı, Platon'u, Descartes, Aristo'yu, Descartes'i konuşmak değil. Bizim buradaki amacımız yani süreci, tarihi gelişimi anlatmak, tartışma konularına değinmek değil. Derin düşünme bilgisini vermek ve derin düşünme konusunda başlangıçlar yapmaktır. Kesinlikle yani üç yaşındaki bir çocuk daha fizyolojik ihtiyaçları ön plana çıkar ama beş hatta yani altı ama bazen beş yaşındaki çocuklarda bu sorular ilgi duyacaktır. Bu sorularda ilk e, uyguladığınızda şöyle bir şey beklemeyin. Yani e, e, kuş olsaydın insanlara ne söylemek isterdin, insanlara barışı, sevgiyi öğretmek isterdim falan gibi cevaplar beklemeyin. Bu soruları bir süre düşündükten sonra verecekleri saçma cevapları da önemsemeyin. E, çünkü daha ileriki süreçlerde bir sonraki gün ya da başka bir soru sorduğunuzda çocukların o soru üzerine düşünmeye devam ettiklerini ve bir birikim oluşturduğunu, düşünme becerilerinin yavaş yavaş geliştiğini ve ders esnasında size tuhaf sorular sormaya başladıklarını fark edeceksiniz. O zaman bu ders amacına ulaşmış olacak. Katkılarınız için çok teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.